Günaydın.
Günaydın Ali. Ne geceydi değil mi?
Berbat. Sonunda herkes dağıttı.
Yusuf hala sızmış bir halde yatıyor. Seninki ne alemde?
O da aynı durumda.
Biliyor musun Ali? Seni tekrar görünce her şeyin değişebileceğini anladım. Çünkü seni hala seviyorum. Sen de beni hala seviyorsun Ali. Bunu bakışlarından anlıyorum. O halde ne diye ayrı yaşayıp birbirimize acı çektirelim?
Her şey o kadar değişti ki. Ve her şeyle birlikte bizler de değiştik. Bunu görmezlikten gelemeyiz.
Saçmalama. Seneler hızla akıp gidiyor. Zamanı durdurmamız imkansız. Ve mutsuz bir yaşam sürüp gidiyor. Nefret ettiğim adamın serveti mutlu olmama yetmiyor. Düşünsene, şunun şurasında kaç yıl daha yaşayacağız? Hiç düşündün mü? Sonra ne olacak? Dünya bensiz de dönecek. Sen yanımdayken hiçbir şeyin önemi yok. Senin soluğunu duymak her şeyden daha önemli. Şimdi söyle, sen de beni seviyor musun?
Evet, seni ben de seviyorum. Ama tekrar birlikte olmamız ne demek biliyor musun? Sana rahat bir hayat veremem. Çünkü hala meteliksizim.
Önemli değil. Çünkü ben her şeyi düşündüm. Sen geldiğin günden beri de düşünüyorum. Bir kaza olacak. Ve kaza olduğunda burada ondan başkası olmayacak.
Kaza mı? Çıldırdın mı sen?
Henüz çıldırmadım. Kocamın tek varisi benim, anladın mı? Düşünsene Ali, sen ve ben böyle rahat bir yaşam sürdürmek istemez misin?
Nasıl olur bu? Neler düşünüyorsun?
İşte bak, bizi pencerenin arkasından gözetliyor.
Her zaman kaybedersin ve oynamakta da ısrar edersin. Şah.
Bir gün kazanacağıma inanıyorum.
Bugüne kadar kazanamayan, bundan sonra da kazanamaz. Sen yenilen, ben de kazananım. Bu gece dilinizi mi yuttunuz?
Çok içtin. Yusuf, gene sarhoş mu oldun?
Sarhoş mu oldum? Saçmalama sevgilim. Hadi, hadi eski anılara.
Sen dostum, hep kazanmak istersin ama ne yazık ki elindekileri de kaybedersin nedense. Doğrusu senin yerinde olmak istemezdim.
İstesen de olamazsın Yusuf'cum. Boş ver, şarap nefis, dostluğumuza.
Ne demek istediğini anlayamadım ama dostluğa.
Bir kaza.
Bir kaza olacak.
Evet, bir kaza. Nur'un planı kusursuz. Her şey bir kazaya bağlı. Tüm yaşamım değişecek.
Yusuf'un bana olan tavrı belli. Bundan yararlanmalıyım. Planı hatasız sürdürmeliyiz. Ali'nin künyesi. Evet, bu iş de tamam.
Hayrola dostum, ne oldu sana böyle birden ha? Hani hafta sonuna kadar kalacaktınız?
Boşa vakit harcamak insana bir şey kazandırmıyor. Şehre inip uçak biletlerini değiştirmem gerek.
Telefonla da halledebilirsin. Bunun için şehre inmene gerek yok ki.
Elimdeki biletleri değiştirmeliyim.
Nasıl istersen öyle.
Günaydın.
Günaydın.
Bakıyorum bu sabah hepiniz erken kalkmışsınız.
Evet, benim şimdi gitmem gerek.
Nereye sevgilim?
Biletleri değiştireceğim de.
Bilet mi? Ne bileti?
Uçak biletleri sevgilim. Yarın akşam gitmemiz gerek ama elimizdeki biletlerin tarihi hafta sonuna.
Hani hafta sonuna kadar kalacaktık? Böyle birden ne oldu ki?
Ya bizden sıkıldı ya da bizi kıskandı. Eskiden de böyle ani kararlar verirdi.
Nasıl istersen öyle düşün dostum. Her neyse, sanırım akşam üstüne doğru aranızda olurum. Hoşça kalın.